Basın İlan Kurumu'nun genel kuruluna katılacak olan Anadolu Gazete sahiplerinin 3 temsilcisinin seçimi Ankara'da yapıldı. Seçime katılan tüm delegelerin oylarını alan Mehmet Nuri Kolaylı, Şevket Erzen ve Mustafa Arslan seçimi kazanarak BİK Genel Kurul üyeliğine tekrar seçildi.
Basın malum dünyada artık hani birçok ülkede dördüncü güç olarak görülse de bazı ülkelerde birinci güç haline gelmiş. Türkiye'nin de belli
Basın İlan Kurumu teşkiline dair 195 sayılı kanunun 5. maddesinin son fıkrasına istinaden Anadolu Gazete sahiplerinin Basın İlan Kurumu Genel Kurulu'na katılacak 3 temsilcinin seçimi bugün Ankara Ticaret Odası Meclis Salonu'nda Basın İlan Kurumu'nun başarılı organizasyonuyla gerçekleşti.
Bundan sonrasında da hep birlikte bu kurumu da ayakta tutarak gazeteleri ayakta tutmaya çalışacağız.
Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Rıdvan Duran, Genel Kurul'un açılışında yaptığı konuşmada pandemi şartlarını ihlal etmeyecek şekilde seçimimizi yapacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. 60 yıldır basınımıza hizmet ediyoruz. Özgür ve tarafsız basının yaşaması için çalışıyoruz ifadelerinde bulundu.
Ve bu kurumun hayatiyetini sürdürmesi gerekiyor ki basına destek olabilsin. Oradaki oranlar 60 yıl önce belirlenmiş. Bu tabii bir matematik hesabı üzerinden belirlenmiş. Aynı matematik devam ediyor. Bizim zaten çok paramız olursa biz bunu gazetelerde paylaşırız. Yani o parayı yapabileceğimiz
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından divan oluşturuldu. Seçim Divan Başkanlığı'na Feridun Fazıl Özsoy, Başkan Yardımcılıklarına Mevlüt Yeni, Erdoğan Erişen, üyeliklere Tahir Gülebak ve Ahmet Yenigün oy birliğiyle seçildi.
Dair 195 sayılı kanunun 5/1A maddesi gereğince İstanbul, Ankara ve İzmir dışında kalan 921 Anadolu gazete sahibini temsilen farklı coğrafi bölgelerden seçilecek 3 üyenin tespitiyle alakalı Ankara Ticaret Odası Meclis Salonu'nda 21 Mayıs 2021 Cuma günü yapılacak seçim için Divan Başkanlığı'na Feridun Fazıl Özsoy, yardımcılıklarına Mevlüt Yeni ve Erdoğan Erşen'in, yazmanlıklara da Ahmet Yenigün ve Tahir Gülebak'ı öneriyoruz. 21.05.2021. M. Nuri Kolaylı, Sefa Özdemir, Ali Arslan, Sinan Tunç, İdris Taş.
Güven tazeleyen 3 başkanı da tebrik ederiz.